İnsanlar neden topuklu ayakkabı üretmiş? Hiç merak ettiniz mi? Yoksa siz de Fransızların sırf sokaktaki pisliklerden korunmak için ürettiğini mi düşünüyorsunuz? Aslında bu hikayenin kökeni Avrupa bile değil ve pislikten çok daha derin bir anlamı var. Bugün yalnızca kadınlarla ilişkilendirdiğimiz topuklu ayakkabılar bir zamanlar erkekliğin, savaşın ve soyluluğun simgesiydi. Nasıl mı? Her şey 9. yüzyılda şimdiki İran topraklarında, Pers İmparatorluğu'nda başladı. Persli süvariler savaş esnasında at üzerinden kaymamak, daha iyi isabet alabilmek için bu topuklu ayakkabıları kullanıyordu. Anlaşılacağı üzere başta amaç şıklık değil, tamamen işlevsellikti. Ama her ne kadar çıkış noktası işlevsellik olsa da zamanla bu bir ayrıcalık olarak görülmeye başlandı. Çünkü ata binmek zaten bir soyluluk göstergesiydi. Topuk ise bu ayrıcalığa sahip olduğunuzu gösterirdi. Peki nasıl oldu da topuklu ayakkabı Avrupa'da da kullanılmaya başlandı? Pers İmparatoru Şah Abbas Avrupa'ya diplomatik heyetler göndermeye başladı. Bu heyetler sadece baharat, halı veya ipek taşımıyordu. Aynı zamanda Avrupa'nın topuklu ayakkabıyla da tanışmasını sağlamıştı. Ve bu tarz özellikle de Fransa'da 14. Louis'nin sarayında karşılık buldu. Güneş Kralı olarak adlandırılan Louis sadece bir hükümdar değildi. Aynı zamanda bir stil ikonu gibiydi. Louis topuklu ayakkabıları giymekle kalmamış, ayrıca kendisine özgün bir hale getirmişti. Persler tarafından savaşlarda kullanılan bu ayakkabılar 14. Louis'nin etkisiyle kıpkırmızı, herkes tarafından görülen ve dikkat çekici bir tarzda tekrar tasarlanmıştı. Üstelik Fransa'da kırmızı ayrıcalıklı bir renk olarak kabul ediliyordu. Yani bu kırmızı topuklu ayakkabıları yalnızca sarayla, kralla doğrudan bağlantısı olan kişiler giyebiliyordu. Anlaşılacağı üzere topuklu ayakkabılar bir anda savaşta kullanılan ayakkabılar olmaktan çıkıp bir statü sembolü haline gelmişti. Topuklu ayakkabılar 17. yüzyıl boyunca erkekliğin en belirgin sembolü olarak kabul edildi. Ama 18. yüzyılla beraber rüzgar tamamen tersine çevrildi. Aydınlanma çağı olarak nitelendirilen bu dönemde erkekler daha sade, akılcı ve doğaya yakın bir tarza büründü. Eski danteller, gösterişli renkler, bunlar tamamen tarihe gömüldü. Gösteriş 18. yüzyıl itibariyle kadınlıkla bağdaştırılan bir şey haline geldi. Peki nasıl oldu da tamamen erkeklikle bağdaştırılan bir eşya bir anda kadınlara özgü hale geldi?
Bunun tamamen 17. yüzyılın başında aydınlanma felsefesinin etkisiyle gerçekleştiği biliniyor. Aydınlanma felsefesiyle artık doğallık, sadelik, akılcılık ve ölçülülük makbul hale geldi. Erkekler kendilerini doğayla uyumlu, sade, aklı ve bilimi temsil eden figürler olarak konumlandırmak istediler. Bu sebeple de gösterişli kıyafetler, topuklar, makyaj yeni maskülen idealle çelişir bulunuyordu. Bu yüzden erkekler modadan çekildiler. Bu şekilde erkekler modadan çekildiler. Daha sade giyinmeye ve daha ciddi görünmeye çabaladılar. Tabii erkekler topukluları bırakınca bu boşluğu kadınlar doldurdu. Çünkü topuklu ayakkabı hala kadınlar için bir statü sembolüydü. Topuklu ayakkabıların kadınları daha uzun, daha estetik gösteriyor oluşu da modada topuklu ayakkabıların daha kadınsı bir eşya olarak kabul edilmesini sağladı. 1800'ler boyunca ise sanayi devrimi ile birlikte kadın erkek ayrımı daha belirgin bir hale geldi. Kadın evin içinde, erkek üretim dünyasında. Erkek için işlevsellik, sağlamlık, sadelik tamamen önemliyken kadınlar için ise zarafet, süs, incelik ve gösteriş önemli hale geldi. Bu şekilde topuklu ayakkabılar artık kadınlarla özdeşleştirilen bir nesne haline geldi. Tabii tarihsel süreçte kimlik değiştiren tek şey topuklu ayakkabılar değildi. Mesela peruklar, makyaj, çantalar, hatta şu an kız bebeklere özgülendirilen pembe rengi bile eskiden erkek çocuklar için kullanılan bir renkti. Ama moda ve semboller zamanla sürekli olarak değişti. Her ne kadar topuklu ayakkabının tarihine bakınca işlevsellik adı altında üretildiğini görsek de artık bunun bir eşya değil, daha ziyade bir sembol olduğunu görebiliriz. Mesela ilk çıktığında Pers İmparatorluğu'nda topuklu ayakkabı giyen bir kişi gördüğünüzde onun savaşçı olduğunu anlardınız. Yani yüksek bir kademede olduğunu. 14. Louis döneminde ise imparatorun yakını olunduğunu, soylu sınıftan olduğunu gösteren bir şeydi. Daha sonra halk arasında yaygınlaştıktan sonra da ben kirlenmem, ben etkilenmem, ben sokağın pisliğine nüfuz etmem. Yani ben üst sınıftayım demekti. Şu anda bile topuklu ayakkabı giyen birini gördüğümüzde bir durup bakarız. Çünkü gerçekten dikkat çekici ve estetik bir görüntüsü vardır. Ve eminim ki hepimiz en azından bir kez bakıp neden insan kendine böyle bir işkence yapar ki diye düşünmüşüzdür topuklu ayakkabı giyen birini gördüğümüzde.
Ama aslında topuklu ayakkabı sadece bir eşya değil. O aslında bir sembol. Görsel ekonominin ayağa giydirilmiş hali. Ve konuşulan da ne taşıdığın değil, nasıl görüldüğün oluyor. Anlayacağınız üzere aslında değişen şey cinsiyetler değil, semboller. Bugün kadınsı dediğimiz bir parça bir zamanlar erkekliğin simgesiydi aslında ve belki yarın bu döngü bir kez daha değişir. Bu yüzden bir gün belki bir erkeği topuklu ayakkabıyla görürseniz buna şaşırmayın, bunu eleştirmeyin. Sadece şöyle düşünün. Bu adam acaba Louis'nin ayak izlerini mi taşıyor? Peki en başa dönersek eğer. Topuklu ayakkabının Fransızlar tarafından sırf sokaktaki pislikten korunmak üzere üretilen bir eşya olduğuna ilişkin bu efsane nereden çıktı? Peki buna tam olarak bir efsane diyebilir miyiz? Aslında bu tamamen bir yalan sayılmaz. Her ne kadar topuklu ayakkabılar bu şekilde üretilmiş olmasa da 17. yüzyılda kanalizasyonların sokağa aktığı, insanların çöplerini pencereden sokağa fırlattığı bir gerçek. Ve insanların sırf bu pisliğe temas etmemek için topuklu ayakkabı kullandığı, fakirlerin bunu kullanamaması sebebiyle sadece zenginlerin çöpten korunma imkanının bulunduğu aslında bir gerçek. Her ne kadar bu hikayede bir gerçeklik payı olsa da duyduğumuz her şeyi doğru kabul etmemeliyiz, değil mi?